Açık havada bulunan kaplardan hangilerinde gazın basıncı kesinlikle dış basınca eşittir? Esnek balonda, ideal pistonlu kapta içerideki toplam basınç daima dış basınca eşittir. Sabit hacimli çelik kapta hacim sabittir, basınç değişkendir. Basınç mol sayısı veya sıcaklığa bağlı olarak değişir. Dolayısıyla basınç hakkında kesin yorum yapamayız. Cevap bir ve iki Bursa. Kapta Y gazının basıncı seksen santimetre civa olduğuna göre açık hava basıncı kaç milimetre civadır? Kapta Y gazı basınç yapıyor, civa da basınç yapıyor. İkisinin toplamda yapmış olduğu basınç P sıfır eşit. P sıfır eşittir P Y artı yirmi santim olur. P sıfır eşittir P Y seksen artı yirmi. Dolayısıyla açık hava basıncı yüz santimetre civa olur. Soruda milimetre sorulmuş. Santimetreyi milimetreye çevirirsek bin milimetre civa olur. Cevap A seçeneği. Yukarıdaki kaplar aynı ortamda olduğuna göre H yüksekliği nedir? H yüksekliği sıvının cinsine bağlı olarak değişir. Sıvının cinsine bağlı yoğunluk H bir D bir eşittir H iki D iki ile ne yaparız? Sıvılara göre yüksekliği ifade ederiz. Civa olarak seksen santim, yoğunluğu on üç nokta altı eşittir. X sıvısı olarak yüksekliği, X'in yoğunluğu üç nokta iki. Buradan gerekli işlemleri yaparsak üç yüz kırk olur yükseklik. Cevap D seçeneği. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça dış basınç azalır. Birinci ifade doğru. Sıcaklık ile gazın basıncı değişir. İkinci ifade doğru. Esnek balonda gazın basıncı ortamın basıncına eşittir. Üçüncü ifade doğru. Cevap Edirne. Torricelli'nin açık hava basıncını ölçerken sıvı olarak civayı tercih etmesinin nedenleri hangileri olabilir? Yoğunluğunun yüksek olması, yoğunlukla yükseklik ters orantılıdır. Kullanacağı borunun e, yüksekliğinin az olması için yoğunluğunun yüksek olması kullanıldı. Civanın gazlarla kolay kolay tepkimeye girmemesi, yarı soy metal olması, renginin metalik gri olması e, ayırt edici bir özellik değildir. Dolayısıyla cevap bir ve iki C seçeneği.
Aynı ortamda bulunan kaplardaki X gazının basınçları arasındaki karşılaştırma hangisinde doğrudur? Birinci kapta ideal piston var. İdeal pistonda gaz basıncı açık hava basıncına eşittir. Dolayısıyla P X P sıfıra eşittir. İkinci de borunun ucu yukarıya doğrudur. Ucu yukarıya doğru olunca gaz basıncı açık hava basıncıyla civanın yaptığı basıncın toplamına eşittir. Üçte ise borunun ucu aşağıya doğrudur. Gaz basıncı açık hava basıncından civanın yapmış olduğu basıncı çıkarırız. Dolayısıyla basıncı en büyük olan iki, sonra bir, sonra da üç olur. C seçeneği. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Deniz seviyesinde dış basınç bir atmosfere eşittir. Birinci ifade doğru. Dış basıncın yetmiş altı santimetre civa olduğu yükseklik deniz seviyesidir. yetmiş altı santimetre civa bir atmosferdir. Bir atmosfer deniz seviyesindeki basınçtır. İkinci ifade doğru. Dış basınç yetmiş altı santimetreden daha büyük, seksen santimetre ise demek ki dış basınç artmış. Yukarılara doğru çıkıldıkça dış basınç azalır. Aşağıya doğru indikçe dış basınç artar. Dolayısıyla deniz seviyesinden daha aşağıda bir ortam olacaktır. Daha yüksek demiş. Üçüncü ifade yanlış. Cevap bir ve iki. Bir X maddesi için oda koşullarında titreşim, ötelenme ve dönme hareketi yaptığı bilinmektedir. Buna göre hangileri doğrudur? Titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapan maddenin hali gaz halidir. Dolayısıyla yirmi beş santigrat derecede madde gaz halindeymiş. yirmi santigrat derecede sıvı halde olabilir. Kaynama noktası yirmi dört olursa yirmi beşte gaz olur, yirmide ise sıvı halde olur. yüz santigrat derecedeki kinetik enerjisi yirmi santigrat derecedeki kinetik enerjisiyle aynıdır. Kinetik enerji sıcaklığa bağlıdır. yüz santigrat derece daha yükseklik, daha yüksek bir sıcaklık olduğu için yüz santigrat derecedeki kinetik enerji daha fazladır. İkinci ifade yanlış. Oda şartlarında sıkıştırılamaz. Oda şartlarında gaz halinde gazlar sıkıştırılabilir. Üçüncü ifade yanlış. Cevap yalnız bir A seçeneği. Deniz seviyesinde dış basınç yetmiş santimetre civa ölçüldüğüne göre aynı sıcaklıkta daha yüksek bir ortamda görülen basınç hangisi olamaz? Daha yukarılara çıkıldıkça dış basınç azalır. Deniz seviyesinde bir atmosferden düşük ise yukarılara çıkıldıkça bir atmosferden daha düşük olması gerekir. Dolayısıyla bir atmosfer olamaz. Cevap E.
Verilen kapların hangilerinde bulunan gazın basıncı atmosfer basıncına eşittir? Esnek balonda içerideki basınç dış basınca eşittir. Birincisi doğru. Ağırlıklı piston verilmiş. Serbest piston olsaydı eşit olacaktı. Pistonun ağırlığı olduğundan Y gazının basıncı dış basınç ile A pistonun yapmış olduğu basıncın toplamına eşittir. Yani Y'nin basıncı daha büyüktür. Cam boruda cam borunun ucu yukarıya doğruysa içerideki gaz basıncı dış basınç ile civanın yapmış olduğu basıncın toplamına eşittir. Dolayısıyla üçteki basınç dış basınçtan daha büyüktür. Cevap yalnız bir A seçeneği. Gazlarla ilgili verilen özelliklerden hangileri doğrudur? Aynı şartlarda molar hacmi en büyük olan hal gaz halidir. Birinci ifade doğru. Gazlar daima homojen karışım oluştururlar. İkinci ifade doğru. Gazlar normal şartlarda bir molü yirmi iki nokta dört litre hacim kaplar. Üçüncü ifade doğru. Cevap bir, iki, üç. Bir gazın suda çözülmesiyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Gaz maddenin en düzensiz halidir. Gazı suda çözdüğümüz zaman düzensizliği azalır. Dolayısıyla birinci ifade doğru. Gazların suda çözünmesi egzotermiktir. Yani gaz suda çözündüğü zaman ortama ısı verir. Ortamın ısısı artar. İkinci ifade yanlış. Gazlar basınç arttıkça çözünürlüğü artar. Yüksek basınçta daha çok madde çözünür gazlar için. Dolayısıyla üçüncü ifade doğru. Cevap bir ve üç D seçeneği.